Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ojelemle ebru çalışması yapacağız. Şimdi e, bir kasemi alıp içine su koydum ve en çok e, böyle renkleri güzel ojelerimi getirdim. İlk sarı rengini döküyoruz. Sarı renk çok güzel durdu. E, şöyle kapatıyoruz sarı rengimizi de. Ondan sonra bu renk, bu rengin ismini bilmiyorum. Ama bu renk de güzel ol, o, olacak diye umuyorum. Bu rengi de döküyoruz şöyle. Hmm. Bence güzel olacak. İlk defa böyle bir şey yapacağım. Yani hiç denememiştim. En sonunda da bunu böyle birazcık karıştıracağız hafifçe. Ve güzel olacağını düşünüyorum yani. Şimdi bu renkteki ojemizi döküyoruz birazcık. Hepsini azar azar dökeceğim. Çünkü çok olsun istemiyorum. Yani çok dökmek. Siyahımızı açıyoruz ama ım, siyahımız dökülmedi arkadaşlar. Bilmiyorum. Sanırım bitmiş siyah. O yüzden siyahımızı kapatıyoruz. Olsun, bir şey olmaz. Öbür ojelerimi dökerim artık. Şimdi turuncu rengimizi aldık ve e, koyuyoruz içine. Şöyle yavaşça. Yeterli bu kadar da turuncu. Masaya döküldü bir daha. Sonra temizleriz geri. Şimdi yeşil rengimizi aldık. Yeşil rengimizi açıp döküyoruz arkadaşlar. Hmm, onu da dökelim şöyle güzel bir şekilde. Bu da birazcık bitmiş gibi duruyor. Ama bir şey olmaz. Hepsinden azar azar koyacağım dedim ama çok gibi duruyor. Şimdi kürdanla karıştıracağız arkadaşlar. Kürdan diyorum. Yani, hmm, şimdi karıştırıyoruz. Çok güzel durdu. Ben böyle duracağını ummuyordum. Gerçekten çok güzel durdu. Duruşunu falan çok sevdim yani. Hmm. Şimdi karıştırıyoruz burada. Çok güzel <laughs> duruyor. Yani böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Ama güzel duruyor bayağı. Hani şimdi şöyle bir karıştırıyoruz. Hmm. Karıştırdık. Şimdi peçeteyi koyacağız. Acaba e, şekil verecek mi? Şimdi peçetemizi çekiyoruz bakalım. Oo, bayağı bir iyi bir şekil verdi.